Bilim insanları 1950'li yıllarda Papua Yeni Gine'deki kabileler üzerinde yaptıkları gözlemde ilginç bir bulguyla karşılaşmışlardır. Fore halkının bir kısmında depresyona, hafıza kaybına, düşünmede gerilemeye, titremeye ve ani kahkahalar atmaya neden olan ve tedavisi bulunamayan nörolojik bir hastalığa rastlanmıştı. Yerli halk bu hastalığın istemsiz bir titremeye sebep olması nedeniyle korkuyla titremek anlamına gelen kuru hastalığı adını vermişti. Aynı zamanda yerli halkın bir kısmı bu hastalığa yakalanan kişilerin oldukça depresif duygular sergilemesine rağmen ani kahkaha patlamaları yaşaması nedeniyle bu hastalığa güldüren ölüm de demekteydi. Bilim insanlarının kabile üzerindeki araştırmaları sonucu bu hastalığa Fore halkının çok ilginç bir geleneğinin sebep olduğu anlaşıldı. Bu gelenekte ölen aile bireylerinin ruhunu kabileye bağlamak ve ölülerinin yaşam güçlerini bölgeye geri döndürmek amacıyla ölen kişinin beyin ve sinir sistemine ait yapıları ailenin geri kalanı tarafından yenilmekteydi. Bu uygulama özellikle ailenin kadınları ve çocukları tarafından gerçekleştiriliyordu. Bu yüzden en çok kadın ve çocuklar bu hastalığa yakalanıyordu. Erkek bireyler savaşlarda güçten düşecekleri fikriyle insan eti yemekten kaçınmaktaydı. Kuru hastalığı neden ve nasıl oluşur? Yapılan araştırmalar kuru hastalığının prion protein geni tarafından sentezlenen prionun anormal bir şekilde katlanması sonucu oluştuğunu görmüştür. PRP'nin yanlış katlanması canlılarda çeşitli bilişsel bozukluklara neden olmaktadır. Örneğin insanlarda Creutzfeldt hastalığı, ölümcül ailesel uykusuzluk ve kuru hastalığına, hayvanlarda ise koyun skrapisi, sığır süngerimsi ensefalopatisi, kedi süngersi ensefalopatisi, bulaşıcı vizon ensefalopatisi gibi nörodejeneratif bozukluklara yol açar. Fore halkının prion parçalarının yoğun bulduğu beyin gibi yapıları yemesi sonucunda insandan insana prion geçişi olmuş ve bu hastalık bir salgına dönüşmüştü. Bu salgın nedeniyle her sene Fore halkının %2'si hayatını kaybetmekteydi. Kuru hastalığın semptomları 3 evreye ayrılmaktadır. İlk evre. Bu evrede hasta titrek duruş ve yürüyüş, kas kontrolünde azalma ve konuşma bozuklukları gibi belirtiler gösterir. İkinci evrede hasta kas kontrolünü tamamen kaybeder. Kendi kendine hareket edemeyecek duruma gelir ve aşırı titremeler başlar. Ayrıca kontrol edemediği kahkahalar atar ve buna rağmen duygusal anlamda depresif bir durum sergiler. Son evre. Bu evrede hasta desteksiz oturamayacak durumdadır. Konuşamaz, idrarını tutamaz, yutma yetisini kaybeder. Çevresindeki olaylara karşı tepkisizdir ve vücudunda meydana gelen ağır iltihaplı yaralar neticesinde ilk 3 ay ile 2 yıl arasında hayatını kaybeder. Hastalığa karşı genetik direnç gelişimi. Medical Research Council Prion biriminden bilim insanları yaptıkları araştırmalar sonucunda kuru hastalığın en yaygın olduğu Prosa Vadisi bölgesindeki insanlarda hastalığı yiyen proteinleri oluşturan prion protein geninde G127V adını verdikleri yeni ve benzersiz bir varyasyon keşfettiler. Dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan bu gen mutasyonu kuru hastalığın gelişimine karşı yüksek ve hatta tam koruma sağlıyor gibi görünmektedir. Birimin direktörü bu genetik direnç gelişiminin keşfi için şunları söylemiştir. Darwinist ilkelerin burada işlediğini görmek kesinlikle büyüleyici. Bu insan topluluğu gerçekten korkunç bir salgına biyolojik olarak benzersiz bir yanıt geliştirdi. Bu genetik evrime sahip olan kuru hastalığı Creutzfeldt hastalığıyla aynı aileden geliyordu. Bu yüzden bu güçlü direnç faktörünün keşfi bizi bir dizi prion hastalığını anlamaya, tedavi etmeye ve umarız ki önlemeye yaklaştıracak yeni araştırmalar Alanları açıyor. Kuru hastalığının son bulması. Avustralya'nın sömürgesinde hukuki yaptırımları ve yerel Hristiyan misyonerlerin çabaları sayesinde yamyamlıktan kurtarılmasından sonra yapılan araştırmalarla kuru hastalığın 1960'ların ortalarına doğru Fore halkı arasında azalmaya başladığı gözlemlenmiştir. Hastalığın ortalama kuluçka süresi 14 yıl olması ve genetik olarak daha dayanıklı olanların arasında 40 yıla kadar uzayan durumlardan dolayı hastalık bir süre daha ortaya çıkmaya devam etti. Son hasta 2005 yılında öldü.